Kahramanmaraş'ta balık pazarında esnaflık yapan balıkçı İbrahim Sarı tam 1.65 boyundaki ve 70 kilo olan yayın balığını Menzelet Barajı'nda avlandığı sırada yakaladı. Balık pazarında sergilediği yayın balığı ise boyu ve kilosuyla görenleri hayrete soktu. Balıkçı esnaf İbrahim Sarı Aksu Haber'e yaptığı açıklamada balığı tutar tutmaz hemen müşterisinin çıktığını ve sattıklarını kaydetti. Kahramanmaraş'ın en büyük yayın balığı tabi balık pazarındaki yerini aldı. Bu işe yıllarını vermiş İbrahim Sarı ile birlikteyiz. Kendisi yakaladı tabi. Efendim, süreç nasıl ilerledi?
Süreç işte biliyorsunuz yayın balığı bu. Mevsimsel olarak bahar aylarına çıkar. Genelde 1 metre 60 santim boyunda, yaklaşık 70 kilogram ağırlığı. Barajdan, Menzelet Barajı'na geliyor.
Peki efendim, müşterisi hazır mı? Satış nasıl?
Müşterisi hazır arkadaşlar balığın. Bu balıktan biliyorsunuz değişik yemekler, kuşbaşı, ızgara türü olduğu için bunun müşterisi ayrı. Bunun müşterisine sıkıntı yok.
Peki bu balığımızın tamamını ne kadara verdik?
Bu balığımızın tamamı kilosu 20 lira olduğuna göre 70 çarpı 20 1 milyar 400 milyon lira.